Evet arkadaşlar, From the Other Side'da bugün güzel bir gezi videosuyla sizle beraber olmak istedik. Tulumtaş Mağarası. Ankara'da son dönemde çokça duyduğunuz, basından da belki takip ettiğiniz bir yer haline geldi. Biz de çok kısa bir ziyaret yaptık Tulumtaş Mağarası'na. Sizden şimdi bu kanalda takipçilerimiz olan arkadaşlarımızdan böyle dikkatinizi vermenizi rica ediyorum. Güzel görüntüler çektim çünkü. Daha çok figür videolarıyla bizi bilirsiniz. Ama aynı figür videoları kadar güzel, hoş enstantaneler var bu mağarada. Çok uzun milyon yıllar önce, 25 milyon yıl diyenler var. Oluşan karst, yani erime, toprağın, kayaların içerisinden çıkan bu karstik oluşumların oluşturduğu mağara olarak biliniyor. Yaklaşık 500 metre ki dinamitlerin patlatılmasıyla tesadüfen bulunmuş Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde. Gölbaşı ilçesi de Ankara'ya yaklaşık merkezine, yani bildiğiniz Ankara'mızın o Kızılay, Çankaya'sına yaklaşık 20 kilometre, 20-25 kilometre mesafede bir yerde. Çok uzak değil ama bu taraflara gelenler için çok hoş bir turizm merkezi haline geldi. Bu görüntülerde gördüğünüz üzere çok farklı kaya oluşumları var. Gölbaşı Belediyesi'ne tebrik etmek gerekir. Güzel bir ışıklandırmayla özellikle yaz aylarında insanların ferahladığı böyle çok bu arada içerisi gerçekten işte 30-35 derecelik dışarıdaki sıcaklığa rağmen 15 dereceler, 10 derecelere kadar düşüyor. Çok nemli, güzel, serin bir ortam. Bu kayalardan göreceğiniz üzere sanki bir tuzun veya gittiyseniz belki böyle Pamukkale civarına falan erimeyle oluşan kayalardan bahsedebiliriz. Fosil mağara denilen eski dönem oluşumlar. Tabii ki içerisindeki bu farklı canlı oluşumlarını da barındırabilir ama burada hem arkeologların hem belki yer bilimcilerin ortak çalışması da lazım bence. Ülkemizde hala çok eksik alanlar, eksik bölümler bunlar. Umarız gelişirler. Sizlerden de uzman arkadaşlar yetişir. Ki içerisinde okyanustan bile kalıntılar olduğu söyleniyor bu mağarada. Yani bir dönemin belki milyon yıllar öncesinin okyanus bölgeleri, Ankara'nın olduğu yerler düşünsenize. Ben de bu görüntüleri sizlerle From the Other Side'daki gezi takipçisi arkadaşlarım için paylaşmak istedim. Hem diyoruz ya hobicilik sadece böyle figürlerimiz, oyuncaklarımız değil, gerçekten gezdiğimiz yerlerde buna dahil. İşte Tulumtaş Mağarası'nı da, yani bu geçtiğimiz yaz açılan mağarayı da böylece size tanıtmış olayım. Siz de gelin görün. Biz ücretsizken gittik. Güzel bir kampanya, promosyon yapmışlardı ilk gelenler için ama şimdi çok cüzi ücretler, 15-20 liraya, 30 liraya ziyaret edebilirsiniz. Bence edin. Kültürlenin diyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere diyorum. From the Other Side'da kalın. Hoşça kalın.